Yağlı ve akneye meyilli cildim var. Bir de güneş kremi sürersem daha yağlı ve daha akneli olmaz mı? Hayır, aslında doğru ürünü bulduğunuzda olmaz. Güneş kremleri mutlaka her cilt tipinde uygulanmalıdır. Aknenin iz bırakma riskini ve siyah nokta oluşumunu azaltır. Peki piyasada akneye meyilli ve yağlı ciltler için hangi ürünler var? La Roche Posay Anthelios Oil Control Fluid. Hassas ve yağlı ciltlere de uygun. Akışkan bir dokusu var. Çok kolay emiliyor, çok kolay dağılıyor. 12 saate kadar matlaştırıcı etkili. Bioderma Photoderm AKN Mat. 30 SPF UVB koruması ve UVA koruması içeriyor. İçeriğinde akne karşıtı etkisi gösterebilmesi amacıyla glikolik asit ve salisilik asit eklenmiş. Matlaştırıcı etkili ve 150 ml büyük boy. Bioderma Photoderm Cover Touch Mineral. 50 SPF UVB koruması ve UVA koruması içeriyor. Mineral filtre kullanmak isteyen hassas, yağlı ve karma ciltlere uygun, parlama karşı etkisi var. Aynı zamanda renkli olduğu için cilt tonunu eşitleyici. Cosmed Sun Essential Dry Touch Cream Gel. 50 SPF UVB koruması ve UVA koruması içeriyor. İçeriğindeki niasinamid ve çinko ile yağlanmayı düzenleyici etkili. Suya dayanıklı, matlaştırıcı etkili. Vichy UV Clear 50 SPF UVB koruması ve UVA koruması içeriyor. İçeriğinde akne karşıtı olması amacıyla salisilik asit ve akne izlerinin tedavisinde yardımcı olmak amacıyla niasinamid eklenmiş. Matlaştırıcı etkili, non-komedojenik.